Dilan matematik kitabı verdiğin için sağ ol.
Önemli değil.
Al bu sana.
Çok sağ ol.
Babam bana kitabı alınca sana veririm geri.
Hı, tamam.
Gel.
Hadi hadi sızlama Celil Ağa.
Oyna. İki bir oyna.
Celil Ağa şu senin küçük kızın değil mi? İyi, bu erken evlenir baksana. Peşine takmış olanları.
Dilan!
Baba? Ne oldu baba?
Ne yapıyorsun?
Eve gidiyoruz.
Yürü ulan, yürü. Ben gösteririm sana evde. Yürü.
Ya baba ya.
Ya konuşma.
Ya ne oldu ki?
Ulan konuşma, konuşma diyorum.
Ya oğlum, bir de bana hele. Niye kızdı şimdi hanım ağa? Yoksa kıza ters bir şey mi yaptın? O mu çağırdı anasını?
Olur mu öyle şey ana? Ben Narin'ime gözüm gibi bakıyorum.
O zaman bu yaptıkları ayıp. Nerede görülmüş koca evinden kız çıktı?
Ya ana, Narin'imle ben ayırmaya çalışıyorlar değil. Böyle elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz ana?
Ağa soyu bu oğul. Bize söz söylemek düşer mi? Canı ne isterse onu yapar.
Fanlaların hepsi bu kadar mı?
Ana, ben gelemem.
Ne demek gelemem? Sana bu evde bakmıyorlar. Öksürük olmuşsun bak. Öksürüp duruyorsun.
Ana dur.
Ya şu halına bak. Sen yakında zafiyette geçirirsin.
Ana yok bir şey. Üşütmüşüm sadece.
Tabii bu evde üşütürsün zaten. Ben seni eve götürürüm. Bir güzel tarhana çorbası yaparım. Sırtında sıcak tuttuk mu iki günde bir şeyin kalmaz.
Ana, Bedar ana da bakıyor burada.
Bakıyormuş. Bakar tabii. Seni hizmetçi gibi kullanıyor. Sen gelmesen halların olacaktı merak edeyim. Hiç ırgatları yok mu bunların?
Ana tabii yapacağım. Kocamın evi burası.
Sen ağa kızısın. Bir günden bir güne elini bir işten bir işe vurdun mu sen? Sen büyürken baban da ben de gözünün içine baktık. Böyle görünce seni kahrolayım.
Ama ana.
Aması maması yok. Dizimin dibinden ayrılmayacaksın. O kadar. İstersen o sümüklü kocan da gelsin.
Ana, ben öyle temelli gelemem. Azat hiç iç güveysi olmayı kabul eder sanıyorum.
Ağanın karısına kim karşı durabilir? Gidilecek diyorsam gidilecek. O kadar.
Narin'im?
Sen de üstünü giy. Dışarıda bekliyorum. Çekil.
Azat.
Hıdır. Al şunu koy arabaya. Kızım senin ayakta dikilmemen lazım.
Azad'ım.
Narin bakışlar. Kevser ana haklı. Hadi git madem.
Ama Azad.
Öyle yüzün düşmesin. İyileşince gelir seni alırım. Ha?
Hadi kızım.
Güzel gelinim benim. Orada Sıla ile birbirinize yoldaşlık edersiniz. Aklım ikinizde de kalmaz böylece.
Sen meraklanma ana.
Hadi kızım düş önüme. Yürü. Yürü.
Ana ben böyle işin içine tükürürüm ha. Öz karımı nasıl alıp gider ya?
Oğlum bir sus üf, tamam.
Baba kurban olayım.
Yürü. Kabahatinle otururdu hayvan.
Ya Celil ne oluyor, ne vuruyorsun kıza?
Ya ne vurmayayım, daha parçalayacağım bunu değil mi?
Niye ki Celil, ne yaptı kız sana?
Hayvan. Ya daha ne yapacak? Sokağın ortasında oğlanlarla fingirdeşiyor.
Hangi oğlanlarla?
Ana Emrah kitap istediydi.
Celil, arkadaş onlar. Emrah bizim komşunun oğlu değil mi? Birlikte büyümediler mi? Ne fingirdeşmesi?
Ya biz bunu okula fingirdeşmek için mi gönderiyoruz? Bundan sonra okul mokul yok. Senin dizinin dibinde oturacak. Evlenene kadar evden çıkmayacaksın, tamam mı?
Yapma Celil. Ne güzel okuyor kız. İstikbaline engel olma.
Okul hayatı bitmiştir Bedar. Üstüme gelme, tepemi attırma.
Bana ne, ben gideceğim okula.
Kız sus.
Dilan, senin keserim o dilini.
İyi iyi. Sen de delenip delenip kestirip atma.
Bedar, okul mokul yok, uzatma bu işi. Bitti, benim tepemin tasını attırmayın ha.
Hadi kızım sen içeri git.
Puy!
Baba ne oldu?
Ne oldu ula? Yürü hırpo.
Subhanallah.
Bu çocukları hep sen şımartıyorsun Bedar.
Dilan, abinle ikimize çay dök. Duydun mu?
Ha duydum.
Sana gelince hemen bu akşam karının evine taşınıyorsun o kadar.
Ya baba, iç güveysi olmak bana yakışır. Hem el alem ne der sonra?
Oğlum tam NATO kafa, NATO mermersin ha. Başına kısmet kuşu konmuş, dünyadan haberin yok. Ula ağa diyor ki gel ocağıma yerleş, sen avel avel bakıyorsun.
Ya baba, ne diyorsun sen şimdi? Benim bir gururum var.
Gururu varmış. Ula başlatma şimdi gururundan. Ağanın adamı olursan hayatın boyunca sırtın yere gelmez oğlum. O eve bir yerleşirsen senin de hayatın kurtulur, bizim de hayatımız kurtulur. Yalan mı?
Buyur.
Ya Dilan nerede?
İçeride.
E deminden beri bağırıyorum, niye gelmedi?
Ya Celil kız çok üzgün. Var mı üstüne şimdi?
Ben şimdi gösteririm Dilan Hanım'a.
Dur Celil dur. Ben dedim çayları ben götüreyim diye.
Çekil Bedar, ataya saygı nedir öğreteceğim ona.
Celil kurban olayım yapma.
Bedar sen karışma bu işe.
Celil dur bir.
Sen bana karşı mı geliyorsun? Çabuk o sakladığını çıkar.
Celil yapma.
Bir şey saklamadım ki.
Çıkar, gördüm gözümle.
Baba kurban olam yırtma.
Kes sesini.
Yapma Celil.
Baba yırtma baba.
Yapma Celil.
Bedar çekil aradan. Ula ötekileri de çıkar. Kemiklerini kıracak mı haberin yok.
Baba kurban olam yırtma.
Kes sesini.
Baba ne olur yırtma baba.
Celil dellenme artık yeter.
Benim tepemi yaptırmayın ha. Yeter artık.
Yırtma baba ne olur yırtma.
Ulan hep benim tepemi yaptırdınız.
Celil. Ya.
Bundan sonra okul mu okul yok, anladınız mı? Bu evde defter, kalem, kitap hiçbir şey istemiyorum. Kemiklerini kırarım, köpek gibi kapının önüne koyarım sen. Dilan, duydunuz mu?
Dilan. Kızım. Dilan. Kızım.
Anne okumak kötü mü?
Ah Dilan. Ah güzel kızım.
Sıla ablam bütün okulları okumuş. Kötü mü? Ben de onun gibi olmak istiyorum ya.
Ne olmayasın? Olursun elbet. Celil.
Ha?
Bir şey diyeceğim.
Eğer Dilan'dan bahsedeceksen hiç konuşma Bedar, bu mesele kapandı.
Ya Celil niye böyle yapıyorsun? Kızın bir günahı yok. Sabaha kadar gözünün yaşı dinmedi. Bak Azat okumadı. Ama bu kızın gönlü var derste. İzin verelim de okuyabildiği kadar okusun ha.
Ya sen ne diyorsun Bedar? Zaten üç beş seneye kadar kızın kısmeti çıkar evlenir. Onun gönlü olacak diye okula o kadar para mı dökeceğiz? Zaten kız çocuğu demek ne demek? El kapısı demek değil mi? Aha ablası Sıla'yı görüyorsun. Kocasının dizinin dibinden ayrılıyor mu? O kadar okul okudu, bize faydası mı var? Yalan mı?
Sanki kendi okutmuş. Tövbe tövbe. Faydası var mıymış?
Geç kalacağım senin yüzünden. Geliyor mu gelmiyor mu?
Bilmiyoruz herhalde.
Emir. Haydi oğlum okula.
Ben ana.
Ben gitmiyor mu?
Bak ben kime diyorum oğlum haydi.
Neden ana? Neden?
Güzel kızım. Babam muhtar peygamber demiyor. O bizim atamız. O ne derse o olur.
Nefret ediyorum ondan, nefret ediyorum.
Dilan. Dur hele kızım dur. Dilan. Dilan. Kuzum, yavrum. Dilan. Dilan. Senin bir damla gözyaşına kurban olsun ana. Haydi kızım aç şu kapıyı Dilan.
Üzerine var mı? Senden yüz buluyor, görmüyor musun?
Kız çok kötü Celil.
Ya ne olmuş kötü olmuş, alışacak.
Dilan. Dilan. Kuzum.
Şşş, Medar gel. Çekme şunun nazını niyazını, gel buraya. Ya gel.